Değerli Galatasaraylılar, <clears throat> bütün bu önerilerinizi not aldık. Hepsini dikkatle değerlendireceğiz. Hepiniz yapılan öneriler.
Genel gündem maddesi de değerlendir.
Fakat minik minik yanlış anlaşılmaları da düzeltmek istiyorum. Sayın Ayhan Özmızrak bize bütçeleri en azından salondan girerken verin dedi. Buna dikkat edeceğiz. Bir dahaki sefer toplantıdan önce vermeye çalışacağız. Sayın Ertay Örmen bize dedi ki Galatasaray tarihinde ilk defa bütçeler verilmedi dedi. İlk defa olmuyor. Zaman zaman olan bir şey. Biz CEO'larımızı gerekli sıkıştırmaları yaptık. Fakat onlardan kaynaklanan da bir şey değil. Kulüp profesyonelleri kendi görevlerini yapmış ve bağımsız denetim firmalarına vermiştir. Oradan bu raporlar gelmemiştir. Biz de o raporlar bağımsız denetimden gelince sizlerle paylaşacağız. <clears throat> Sayın İbrahim Gökner transferi durdurun dedi. Ama transfer çift taraflı bir iş. Satmak da var, almak da. İnşallah fazlasını kar elde ederiz. Transferi durdurun deyince onun da durması gerektir. Sayın Aykut Uzunoğlu bize bütçeyi 6 ay önce yapıyorsunuz, 6 ayda nasıl bu sapmayı yapıyorsunuz dedi. 98 milyonluk. O öyle değil. Biz bütçeyi geçen sene Ocak ve Şubat aylarında yaptık. Mart ayında size sunduk bir sene önce. Ve dolar biz yaptığımızda 18 liralar civarındaydı. Şu andaki malumunuz. Ayrıyetten <clears throat> 98 milyon TL'lik KDV borcu bizim dönemimizde olmayan, bir önceki dönemlerde olan KDV borçları yapılandırılınca bizim döneme borç tahakkuk etti. Dolayısıyla da bu şekilde bir artış söz konusu oldu. Bunun da altını çizmek isterim. Çünkü 6 ayda yapılan bir bütçede bu kadar bir sapma söz konusu değil. Sizleri de bilgilendirmek istedim. Diğer konularda bu dipnotlarda yok ama merak etmeyin, hepsini not aldık. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler.